Kahramanmaraş'ın en çok tercih edilen alışveriş merkezlerinden biri olan Çırağın AVM, geniş ürün yelpazesi ve müşteri memnuniyetine odaklanan hizmet anlayışıyla düğün sezonunda da dikkatleri üzerine çekiyor. Beyaz eşya, mobilya, küçük ev aletleri ve züccaciye gibi pek çok kategoride ünlü markaları bir arada sunan Çırağın AVM, evlilik hazırlığı yapan çiftler özel bir kampanya hazırladı. 200 bin TL ve üzeri alışveriş yapan tüm çiftlere Çırağın Saray Düğün Salonu'nda ücretsiz düğün hizmeti sağlanıyor. Kampanya hakkında açıklamalarda bulunan Çırağın AVM Mobilya Bölümü Sorumlusu Ömer Parlak şu ifadeleri kullandı.
Bölgenin en büyük düğün paketçisi Çırağın AVM'de kampanyalar, fırsatlar bitmiyor. 2025 yılı geldi, masraflar çoğaldı diye kara kara düşünen müşterilerimize muhteşem bir kampanya hazırladık. Mağazalarımızdan yapacağınız herhangi bir çeyiz alışverişine sizlere Çırağın Sarayı'ndan düğün salonuna hediye ediyoruz. Üstelik kampanyadan yararlanmak için sadece 200.000 TL tutarında alışveriş yapmanız yeterli. Yapacağınız tüm alışverişlerde 20 aya varan elden taksit fırsatıyla paranızı da cebinizde tutuyoruz. Kampanyadan yararlanmak, daha detaylı bilgi almak için en yakın Çırağın AVM şubelerine siz değerli misafirlerimizi bekleriz.
Yeni ev kuracak çiftler için hazırlanan bu özel kampanya, düğün hazırlıklarını keyifli bir deneyime dönüştürüyor.